Şimdi lafı çok uzatmadan bu tanıtım sunumunda devam etmem gerekirse dersi nasıl işleyeceğimizden bahsedeyim. Derste ben konu anlatımı slaytlarında yönetmeliğe bağlı olarak hangi durumda hangi formüllerin kullanılacağını sizlere göstereceğim. Ardından soru çözümü videolarında soruları beraber çözeceğiz. Bu şekilde aslında sizin bilginiz pekişmiş olacak. Şimdi konulardan kısaca bahsetmek gerekirse ilk konumuz material properties, yani malzeme özellikleri. Bu derste çok sıklıkla karşılaşacağınız bir durum bu. Neredeyse her soruda S235, S275 gibi bir kavram göreceksiniz. Şimdi bu S235 ve S275 ne anlama geliyor? Bu S'in yanındaki 235 ve 275 aslında malzemenin akma noktasını temsil ediyor. Eğer siz malzeme dersini aldıysanız şunu hatırlarsınız. Bizim bir akma noktamız, bir de kopma noktamızın olduğu bir grafik vardı. Bu grafikte akma noktamız yield, kopma noktamız ise ultimate ile temsil ediyordu. Buradaki FY ve FU aslında bunları sembolize ediyor. Yani kısaca size derste, sınav sorusunda daha doğrusu S235 denildiği zaman sizin bunun akma noktasının 235, kopma noktasının ise 360 megapascal olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ezberlemenize gerek yok. Yönetmelikte bunların hepsi zaten size verilmiş olacak. ASD ve LRFD kısmına gelecek olursak ASD biraz daha eski bir yöntem. ASD'de bütün sistemimizi etki edebilecek yükleri biz toplayıp ona göre bir tasarım yapıyorduk. Ardından yapılan istatistiksel çalışmalar bize gösterdi ki aslında ASD biraz overkill, biraz over design bir yöntem. Çünkü aynı anda hem çok büyük bir kar yükünün hem de çok büyük bir deprem yükünün binamıza etkimesi çok da mümkün değil. Öyle olunca biz bu şekilde dizayn yaptığımızda biraz maliyetli bir dizayn yapmış oluyoruz. Buna binaen LRFD yöntemi geliştirilmiş durumda. Buradaki F aslında faktörlemek anlamına geliyor. Yani siz aslında bu yükleri faktörlüyorsunuz LRFD ile. Burada bunun dışında bir de bizim harflerle sembolize ettiğimiz yük tipleri var. Burada G dead load, Q live load vesaire şeklinde gidiyor. Daha uzun bir tablosu var. Bu derse ait, bu konuya ait slayta geldiğimizde ilerleyen süreçte bunları görüyor olacaksınız. Bir diğer konumuz bolt. Eminim ki herkes hayatında bir kere bu vidayı, bu bulonu görmüştür. Bu derste aslında bizim yapacağımız şey bu bulonun hangi tasarım koşulu altında ne kadar yük taşıyabileceğini bulmak. Bulonlarımız çekme ya da kesme kuvveti etkisi altında kalabiliyor. Bazen her iki kuvvet de belli bir oranla bunlara etki edebiliyor. Yine bunları yönetmeliğe bağlı olarak görüyor olacağız. Weld, Türkçe ismiyle kaynak bir diğer konumuz. Yine aslında bulon gibi weldimiz de bir birleşim aracı. Weld konusuna geldiğimizde yine yönetmelik üzerinden hesaplara bakıyor olacağız. Onun dışında tension dediğimiz kısım var. Tension'da biz bağladığımız profilin ne kadarlık bir çekme yüküne, ne kadarlık bir gerilme basıncına dayanabileceğini hesaplıyor olacağız. Burada verdiğimiz örnekte aslında shear lag dediğimiz basınç düzensizliği denilen bir durum mevcut. Bunun detayına yine o konuyla alakalı değiniyor olacağız. Diğer konumuz compression konusu. Compression basınç demek Türkçesiyle. Basıncımız ilk olarak bu tabloda gördüğünüz uç bağlantı noktalarındaki bağlantı tipine bağlı ve diğer etken olarak da Kullandığımız profilin tipine bağlı. Bunların hepsini yine kendi slaytında göreceğiz. Bunun dışında beamlerimiz var. Beam dediğimiz aslında kiriş. Biz ilk başta kirişin hangi eğilme tipinde eğileceğini buluyoruz ve ardından bu eğilme tipine bağlı yönetmelikteki formüller ile ne kadarlık bir kuvvete dayanabileceğini hesaplıyoruz. Bir diğer konumuz beam column konusu. Aslında beam column dediğimiz olay şu. Normalde biz bir kolonun sadece basınç yükü taşımasını bekleriz ama bazen bağlanan kirişlerden ötürü bu kolonun üzerine moment ya da kesme kuvveti etki edebiliyor. Bu etkeden kesme kuvveti bizim kolonumuzun taşıma kapasitesini ne kadar etkiliyor? Biz bunu hesaplıyor olacağız bu konuda. Konu başlıkları kısaca bu kadardı. Detaylarını ilerleyen sunumlarda göreceğiz.